Sevgili izleyenler, ana haber bültenimiz devam ediyor. İzmir'e bir bağlantı gerçekleştireceğiz. Az önce söylemiştik. İzmir Elazığ Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Muzaffer Acar yoğun bakımda. Kendisi hakikaten çok kıymetli. Ne zaman tanıdım? Bir sene önce kendisiyle tanıştık ama bu süre zarfı içerisinde, yok bir seneden fazla oldu. Bu süre zarfı içerisinde defaatle telefonla konuştuk. Birkaç defa sağ olsunlar nezaket gösterdiler, televizyonumuza geldiler dernek yönetimiyle beraber. Yani muhabbetimiz, İzmir'de yaptığı çalışmaları, Elazığlılar için yapmaya gayret gösterdiği çalışmaları yakından takip ettik. Ama yoğun bakımda diye bugün bir mesaj alınca sağlık durumuyla alakalı yakından takip eden dernek sekreteri Gökhan Bey ile bir telefon bağlantısı gerçekleştiriyoruz. Gökhan Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Metin Bey.
Öncelikle geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim, sağ olasınız.
Muzaffer Bey'in durumu hakkında bilgi almak isteriz. Nedir? Sağlık durumu nasıldır? Durumunda düzelme. Çünkü geçtiğimiz hafta bir telefon konuşması gerçekleştirdik. Yani İzmir depreminden sonra kendisine geçmiş olsun demek için görüşme gerçekleştirdik.
Evet.
Siz zaten bilgisini vermiştiniz. Koronaya yakalandığını söylemiştiniz. Sesi nispeten iyiydi. Biraz yorgun ve öksürüğü olduğuna şahitlik ettik ama bugün yoğun bakıma alındığını duyunca üzüldük doğrusu. Durumu nedir efendim?
Evet, öncelikle ilimize, ülkemize bu salgınla ilgili hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. İşte başkanımız gibi şu anda hastanede yatan hastalara acil şifalar diliyoruz. Başkanımız Muzaffer Acar Bey, tabii gönlümüzde, yüreğimizde şu an şimdi büyük bir acı yaşatıyor ve hastalığı hepimizi, yönetim kurulu arkadaşlarımızı üzüntüye boğdu. Başkanımız 23 Ekim tarihinde ilk pozitif testini yaptırdı.
Evet.
Ve o gün pozitif testte pozitif çıkmıştı. Yanı sıra derneğimizden başka kendimle dahil olmak üzere yakın karantinaya alındık dört arkadaşımız da. Daha sonrası başkanımızın sağlık durumunun gripal bir enfeksiyonla, ses kısıklığıyla devam etti. Sonrasından pozitife çıkınca da 23 Ekim günü başkanımız Buca Seyfi Demirsoy Hastanesi'ne ilk yatışını yaptı. Buca Seyfi Demirsoy Hastanesi'nde yaklaşık bir 6 gün kaldı. 6 gün sonra başkanımızın daha iyi bir hastanede, daha iyi bir sağlık açısından tedavi edilebilmesi için bu sefer başkanımızı oradan Tepecik SSK Hastanesi'ne götürmemizi istediler. Tabii bizler de o anlamda yönetim kurulu arkadaşlarımızla sıcak sıcağına saat saatine olayları takip ediyorduk başkanımızın durumu.
Evet.
Tepecik SSK'ya getirdik. Ondan sonra da bizi Katip Çelebi Üniversitesi'ne yönlendirdiler. Şu an yatmakta olduğu hastane Katip Çelebi Üniversitesi Araştırma Hastanesi'nde başkanımız. Tabii 30 Ekim'de İzmir'de yaşanan acı deprem olayı günü başkanımız hastanede yoğun bakımdaydı. Oksijen tüpüyle bir tedavi yöntemi uyguluyorlardı. Entübe falan değildi.
Evet.
Deprem olduğu günün akşamı hastanede hasarlı bir yapı görüldüğü için oradaki hastaları taburcu ettiler, evlerine tahliye ettiler. Başkanımız da o gün için ağır bir hasta değildi. Başkanımızı da evine gönderdiler. Tabii başkanımız o akşam eve geldiğinde bizler kendisiyle görüştüğümüzde, yakınlarla, ailesiyle görüştüğümüzde durumunun iyi olmadığını, ses kısıklığı yaşadığını, işte nefes almakta zorlandığını söylediler. O günün sabahı tekrar başkanımızı yatışını bu sefer Katip Çelebi Üniversitesi'nde yaptırdık ve başkanımız yaklaşık bir 12-13 gündür hastanede tedavisini görmekte. Tabii doktorlarımızla sağ olsunlar, üniversite hocalarımızla irtibatta olup başkanımızın günlük bilgilerini alıyoruz sağlık durumuyla ilgili. Şu an için başkanımızın Covid'den dolayı işte küçük bir, sizler de bilirsiniz, iğne ucu kadar bir mikrobun ciğerlerde büyük bir hasar oluşturduğunu ve akciğerlerinde başkanımızın nefes almakta zorlandığını duyduk.
Evet.
Yani 12 gündür dua ediyoruz. İnşallah başkanımız bir an önce sağlığına kavuşacaktır. Ve tedavisi şu anda doktorlarımız, hekimlerimiz tarafından çok iyi yapıldığını duyuyoruz, görüyoruz. Duacıyız başkanımıza.
Gökhan Bey çok geçmiş olsun. Çok teşekkür ederiz bilgi verdiğiniz için. Muzaffer Bey'e de acil şifalar diliyoruz Allah'tan. İnşallah tez zamanda, tez zamanda düzelir ve o tebessümünü bizlerden eksik etmez. Dualarımız onunla. Sağ olun efendim.
Tabii ki bizler de size çok teşekkür ediyoruz. Başkanımıza gece gündüz dua ediyoruz. İnşallah en kısa zamanda aramıza kavuşacaktır.
İnşallah efendim. Çok sağ olun. İyi akşamlar.
Saygılar sunuyorum.